Evet arkadaşlar, bugün Ekim ayının 4'ü mü?
Dördü.
4'ü. Safranbolu'dayız. Cemal Caymaz mahallemizdeyiz. Sezai abinin bahçesindeyiz. Kadir abi, ne yaptık bugün?
Bugün Sezai abinin bahçesinde 2 yıl, 3 yıl önce aşıladığımız ceviz ağacını dokuduk.
Evet.
Verimli bir dokuma sağladık. Sezai abi köye gitti. Ceviz dokumaya geldi. Köyde ot yoluyormuş. Bize de dedi siz dokuyun dedi. Cevizlerin hepsi ağızlarını açmış.
Cevizi önce aşılayıverdik. Değil mi abi?
Cevizi aşıladık, cevizi suladık, cevizi gübreledik, cevizi bağladık.
Suladık.
Bütün muhafazasını yaptık, budamasını, her şeyini yapıyoruz. Adama diyoruz ki ya abi gel şu cevizlerini artık topla.
Ondan sonra bir de Doku.
Cevizlerini götür. Yok diyor, ben diyor işim var, köye gideceğim diyor. Siz diyor dokuyun diyor. Hiçbir şeye karışmadan şimdi köye gitti.
Cevizini bir de dokuyu verdik, değil mi?
Bir de dokuyu verdik. Biraz sonra bakacağız şimdi ne kadar dokumuşuz. Bir de şimdi odaya gidip seri vereceğiz onu, güzelce de kurutacağız. Ondan sonra buyur abi gel. Hazır.
Sezai abi dinliyorsun değil mi?
Sezai abi gülüyordur şimdi.
Neyse. Evet arkadaşlar, bakın bugün dokuduğumuz cevizler bunlar. Bunlar ikinci verim yılında. Yani 3 sene önce aşıladık biz bunları. Bir tane burada var. 1, 2, 3, 4 kalem attık buna. Kalem kalınlıkları şöyle oldu. Şöyle diğer videoda bahsettiğim gibi burada çoklu lider yaptık. 3-4 tane lider var. Ortasını açtık. Bir ağacımız da şurada var. Şöyle bakın, bunun da hatta şurada bir kalem tutmamıştı. Yani bu yarayı kapatıyor bakın şöyle. Bunu göstermiştim size. Bak bunda da 4-5 tane dal var şöyle güzel. Arkadaşlar bunda da 3 yıl önce aşıladık bunları. Bu sene ikinci verim yılında. Yani geçen sene biz bunlardan ceviz aldık. Daha önceki sene birkaç tane vardı. Geçen sene yaklaşık yani bir poşet falan bir ceviz aldık. Arkadaşlar bu sene de gayet güzel, ağacına göre ve yaşına göre gayet güzel ceviz aldık. Bakın şunlar da aşılı. Yani şu cevizin üzerinde arkadaşlar neredeyse 30 tane falan ceviz vardı. Bakın bu da 2 sene öncenin aşısı. Bakın şu da aşı. Bunun üzerinde 50-60 tane ceviz vardı. Şöyle.
Şimdi gelelim toplam ne kadar ceviz yapmışız. Bu kadar arkadaşlar. Şu iki ağaçtan aldığımız ceviz. Şunları saymayalım, onlar zaten küçük. İki ağaçtan aldığımız ceviz bu arkadaşlar. Bakın geçen sene ya dediğim gibi yaklaşık bir poşet bir ceviz almıştık. Şu kararmış şunu atalım. Bu sene şu 7-8 kilo var. 7-8 kilo da şu var. 15-20 kilo. Yaklaşık 3'te 2'si gider bunun kılıf yaptığım zaman. Zaten yarı yarıya kılıf oldu ama yaklaşık bir 10 kilo falan cevizimiz var arkadaşlar. İki ağaçtan. İkinci verim yılında yaklaşık bir 10 kilo ceviz aldık. Gayet güzel bence. Öyle değil mi Kadir abi?
Çok güzel yani ikinci yılında bu kadar verim almamız gerçekten çok güzel.
Ve cevizlerimizin kalitesi de şu. Şöyle bakın.
Ve çok kaliteli, içerisinde hiç kurt yok. Tamamen doğal, organik. Biz bunlara ilaç falan da yapmıyoruz.
İki tane.
Yani doğru dürüst hiç ilaç yapmadık.
Yok, ilaç da yapmadık. Aslında meyve iç kurdu ilacı yapabilirdik. Bazılarında ben birkaç tanesini de gördüm zararlı. Yani seneye bir meyve iç kurdu ilacı yapabiliriz bunlara. Arkadaşlar. Neden Chandler diyoruz? Bakın elimle kırdım, elimle soydum. Bakar mısınız cevize? Bakar mısınız?
Ve bütün bütün de çıkıyor.
Yani. Bakar mısınız? Harika. Bir tane daha kıralım.
Bu biraz kuruduğu zaman daha rahat kırılıyor.
Yani.
Şimdi biraz daha yaş, daha yeni dokumasını yaptık.
Şöyle yapardık önceden. Evet. Bakar mısınız? Bembeyaz ceviz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ceviz çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Yani verimi çok güzel, içi çok güzel, beyazlığı çok güzel. Kalitesi çok güzel. Yani
Daha ne olsun?
ikinci verim yılında iki tane ağaçtan yaklaşık bu kadar ceviz aldık. Bunu yerli cevizlerde böyle bir yani verim almanız neredeyse imkansız gibi bir şey. Ben az önce Cuma namazından önce Kadir abi bahçe gezdim Kirkilli'de. 5. yılında ceviz ağaçları, şöyle biraz yaklaşayım. Ağaçlar 5. yılında bir tane bile ceviz yok üzerlerinde.
Yerli ceviz mi aşılamışlar?
Yerli ceviz. Ondan sonra bahçe sahibine sordum, dedim bunu nereden diktin, nereden aldın, fidandan mı aldın? Hayır dedi. İşte ben dedi çok yerli ceviz meraklısıyım, onu diktim falan. Dedim gel ben sana bir de bizim aşıladığımız Chandler'ı göstereyim. Chandler deyince biraz nevri döndü ama cevizi görünce kendi cevizi de buraya getirdim. Ondan sonra cevizi gördü.
İlla yerli ceviz diyor. Dedim bak kendi cevizlerine bak, bir tane ceviz yok. Yani 5. yılında ama bu ceviz aşılama 3. yılında, 3. yılında yani verim olarak 2. yılında gör cevizlerini, gördü ceviz içi falan. Hocam bundan yapalım dedi. <laughs>
İnşallah seneye oradan aşı yapılır. Bir sonraki senede ürün almaya başlar.
İnşallah, inşallah, İnşallah. Hani derler ya, insan görmediğinin veya tecrübe etmediğinin düşmanıdır derler ya. Vatandaşımız bilmiyor Chandler'ın ne olduğunu. Ya bir yerli ceviz sevdası tutmuş gidiyor. He, yerli cevizde mesela neydi? Kepir marka bir yerli cevizimiz var. Çok güzel, verimi çok güzel. Ha, ondan bulup aşılayabilirseniz aşılayın ama bizim burada cevizlerimiz erken uyanıyor. Yerli cevizlerimiz erken uyanıyor ve ilkbahar geç donlarına yakalandığı için biz Chandler'ı tavsiye ediyoruz. Ve işte verim de ortada ikinci yılında.
Chandler biraz daha geç uyanıyor herhalde. Tam donlar geçtikten sonra uyandığı için zarar vermiyor herhalde.
Aynen abi. 15-20 gün, en az 20 gün. Bakın normalde bizim yerli cevizlerimiz açtı ağzını açtı derler. Ondan sonra cevizleri döküldü. Yani neredeyse kurudu cevizlerimiz. Ama Chandler daha görüyorsunuz. Yemyeşil. Yeşil daha. Yani 15-20 gün fark var normal yerli cevizlerle arasında. Ve yerli cevizlerde de yani bunu siz cevizden dikip yetiştirdiğiniz zaman %70 aynı meyveyi vermiyor. Ve %25 bir ihtimal kalıyor. O ihtimalde de yani ne çıkacağı belli değil. Yani çetin ceviz mi çıkacak, ya başka bir ceviz mi çıkacak, ne çıkacağı belli değil. Onun için biz yani birkaç seneden beri Chandler aşılıyoruz. Chandler'dan devam ediyoruz. Gayet de memnunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kadir abi teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sezai abiye de afiyet olsun.
Sezai abiye de afiyet olsun.